Çağrı, bugün bunu tahlil ediyoruz.
Evet hocam. Beyaz.
Beyazlarla kazanmak istiyoruz. Ne dersin?
Hı hı.
Var mı bir fikrin?
Kale E beş var hocam. Kale E beş çatı atıyoruz.
Kale E beş biraz geriye yönelik bir hamle gibi. Daha ziyade açmazı aldığımız kaleyi geri çekmek ilk bakışta akla gelmez ama tabii güzel görünüyor.
Kesinlikle. Aynen hocam.
Çağrı, rakip bir bekleme hamlesi yapabilir mi? Mesela kale E beş yaptık. Fili bırakıp vezire böyle güzel bir pozisyon verip oradan bir şeyler yapmak gibi.
Olur, denesin tabii ki.
Denesin tabii, geldik. Şimdi tabii vezir, vezir oynamak mecburi değil mi şu an?
Mecburi hocam. Aynen. Kale D iki yok mesela. E, filimiz tutuyor orayı.
Yine de oynasa fille aldık.
Fil de. Hı hı.
Yani bu arada bir şey yapabiliyor mu? Yapamıyor sanki. Yani bir yerlerden şah çekip, yani şahımız da bayağı sıkışık ya, o bakımdan diyorum böyle pat diye mat olur muyuz? Ama öyle bir şey de görünmüyor.
Bir beyaz çaprazdan şah çekebilse zaten gideriz direkt.
Yani biz bu suali zor sualler arasından açtık değil mi?
Hı hı.
Yani insan, insan şüpheleniyor biraz.
Aynen hocam.
Yani şunu koyduğun zaman bir taş kazanıyorsun gibi. Ama Çağrı, bizim de kalemiz burası biraz sıkışık bir yer. Burada düşecek falan olmasın.
Belki de hocam. Ama yani bir çap, yanlara çık mesela.
Bir.
Çok kolay da düşmez sanki.
Düşmez sanki ama ne bileyim, yani bir yerlerden şüphelenmek istiyorum.
Ben de. Hocam.
Ne yapabiliriz? Vallahi beyaz siyah hamle bulamıyorum açıkçası.
Vezir D yedi olsa hocam mesela.
Vezir D yedi. Tamam, döndük.
Belki kale demir koyar. Bir zorlama olur.
A- aldık. Tamam, aldık taşını.
Kale denizi bir.
Kale D bir. Vezirin şu anda bir yerlerden şah çekme imkanı yok değil mi?
Yok. Aynen hocam. Çekemiyor.
Kale D bir. Rakibin kale D birine vezir istesek olur mu?
Olur hocam. Aynen olur.
Bir ara şah çeker mi?
Çeksin bence. Başka şahı da yok çünkü.
Şah çekti, vezirle aldık.
Şu an yine sıkıntı yok gibi hocam.
Sanki yani veziri bir yere oynaması gerekiyor ya da piyonla alacak tabii.
Hı hı.
Devamında da sıkıntı yaşamayız bence.
Yani biraz sıkışık vaziyette şahımız falan ama yaşamayız herhalde.
Hı.
Neticede fazladan filimiz var. Kullanarak bir şeyler yaparız gibi geliyor bana.
Yani, aynen.
Ya olmazsa şahı da biraz çıkabiliriz. Çok endişeleniyorsak eğer. Hani burası koridor matı gibi bir pozisyon var ya.
Doğru bence de. Hı hı.
Ters tarafından bakalım mı Çağrı?
Olur bakalım hocam.
Mesela bunun haricinde ne olabilir?
Başka ne veririz? Belki C altıya alabiliriz hocam. C altıya alarak başlarız.
Ya sen az evvel kaleleri değişip C altı mı demiştin bir de.
Ha bir de o da var hocam. Aynen. Bir şey fark ederse ona bakarız.
Edebilir. Pozisyon bir hayli değişiyor burada. Ev, evvela C altıyı alsak rakibin bir tehdidi var mı? Yok gibi.
Bence de.
Ama bunlar şüphelendirebilir bizi. Şimdi buraları en azından çürütebilmemiz lazım.
Bulmamız lazım.
Siyahla hiç olmazsa böyle bir denge kurabilmemiz gerekiyor.
Tehdit o. Hı hı.
Aldık. Buna ne demiştik Çağrı?
Bunu bir şey bulam demedik hocam vallahi. Ha.
Demedik daha, tamam.
Ha, aslında bu güzel hamle hocam. Kale D iki. Kale D iki çok güzel. Aynen. Buna bakalım.
Kale D ikiyi böyle alırsa
Kaleyle bir daha aldık. Gerçi ama açmazlı olduğu için alamıyoruz.
şu an alamıyoruz.
Yok hocam.
Fakat çaprazı boşalttık mı? Yani bir yerden şah çekip G ikiye girebilse onun için iyi olacak ama yukarıda da kale var, aşağıda da. Buraya bakan taşlarımız var.
Aynen.
Onu da yapamıyor.
Belki hocam F üçten şah çekebiliyordu. Buna çalıştım ben de. Olmadı ama.
Nasıl, nasıl? Şimdi aldık. Geldi. Bir daha aldık. Nasıl yapacak?
Yani bunu mesela kaleyle alabilsek yani fille alacaktı. Vezir F üçten şah çekme fırsatımız da olacaktı.
Ha, tabii. Tabii. O, onu da sağlayamıyor tabii siyah.
Yani hı hı.
E, o zaman iki hamle de tutarlı oldu. Şimdi biz hangisini seçeceğiz? Kale E beş de iyi. Bu da şimdilik iyi görünüyor.
Kale D sekizin de iyiliğini buluruz hocam aslında. Mesela kale D sekiz
<laughs> O zaman bazıları bunun düşük seviyede, birisi yüksek seviyede gibi mi oluyor?
yani aslında öyle oluyor bizim hesaba göre.
Normalde sualleri pek öyle hazırlamıyorlar ama yani bun, bunda öyle bir istisna olabilir.
Hı. Mesela C altıya alınca hocam rakibe cidden bir hamle arayalım. C altıya aldık.
Arayalım. Arayalım.
Çok saçma gelse de bakalım bir
Şuna ne dersin?
Olabilir belki de hocam.
Biraz karıştırıyor ortalığı ama ne yaptığımızı ben de tam anlayamadım.
<laughs>
Yani bir defa alıp şah çekmemiz var.
Kaleyle bağlantısını koparıyoruz bir. Aynen.
Yani uzaklaştırabiliriz. Tabii bu defa kale de açmazdan çıkıyor. Sanki rakibe yardımcı da olmuş olabiliriz.
Bundan sonra kaleleri değişebiliriz hocam. Yani B yediyi aldık. Şah B yedi aldı. Kale D sekiz.
Tamam. Tabii biz bunu alınca geri dönerse şayet bu iyice bomboş kalıyor.
Aynen.
O bakımdan file E üç de pek manalı olmadı.
Hı.
Öyleyse onu geçelim. O iyi değilmiş. Aldık.
Aynen.
Yani güzel bir hamle bulmamız lazım.
Bizim kalemizi, bizim kalemizi alsa yok almasın hocam, olmuyor.
Şöyle mi?
Hı hı. Vezirle alıyoruz. Şah çekiyoruz zaten.
Ve hemen mat olur mu? Kaleyi kapatsa. Tabii hemen mat olmasa da taş kaybediyor.
Bir B yedi aldı. Yani, aynen.
Taş kaybettiği gibi hemen bir yerden şah çekip mat da edemiyor.
Hı hı.
Yani burayı kale tutuyor, burayı da piyon tutuyor.
Yani aynen hocam.
Aşağı inse kale var. Yalnız ne bileyim yani C ikiye koyup buradan döneyim dese.
Hı hı. E, şahlarımız var bizim. Fil de bakıyor.
Tabii bize sıra bize geçiyor. Biz burada bırakmayız yani. Artık.
Yani B sekizde şah çekebiliyoruz bile. Yani çok kolay.
Kolay. Yani çürütemedik aslında. İkisi de güzel gibi.
Hı hı.
Çağrı bundan garip bir şey çıkarsa bunun videosunu çekerim. Kısa. <laughs>
Olur hocam valla. Güzel olur. Hiç beklemediğimiz bir hamle yapacak hocam sanırım. Mesela kale E beşe. Doğruysa eğer.
Kale E beşten sıyrılabiliyorsa valla çok ufuk açıcı bir şey olur bizim için.
Olur, olur.
Çünkü sıyrılamıyor gibi görünüyor.
Kesinlikle aynen. Kale E beşe hocam kale E üç yapmıştı bir. Ona nasıl oynamıştık biz?
Kale E üç. Biz burada ne yaptık? Veziri mi aldık?
Vezir almak olmaz aslında.
Yani vezir, hayır hayır vezir diyorum. Yanlış söyledim zaten. Kale demek istemiştim.
Kaleyi almak son derece rahat ama. Geldik.
Sanki hocam.
Ha, bizim hamlemiz şuydu sanki. Kaleyle almaktı burayı.
Bak. Hı hı.
Ama ama farklı hamleler de oluyor sanki.
Aynen.
Geldi böyle diyelim, vezirle alsak ne olacak ki?
Yani fille aldığında vezirini alırız.
Tabii fille alına vezirle alırız. Yine bir kale öndeyiz.
Hı hı.
Yani burayı alsa kaleyle alıyoruz. Aşağılardan bir şey çıkaramıyor. Hiçbir şey yapamıyoruz ya.
Aynen.
Bana kale E beş daha rahat geliyor ya Çağrı.
Bana da hocam. Aynen. Çok temiz.
Ha diğerleri de tamam. Yani bunu da tam çürütemedik ama yani öbür türlü net bir taş kazanıyoruz.
Yani.
Tabii burada bir endişem var Çağrı.
Evet.
Şunun üzerinde biraz daha duralım istersen. Bizim kale buraya girince orada düşüyor mu acaba? Mesela bir B altı sürse. Gerçi burası boş bu defa. Alırız, şah çekeriz. Geri kaçmak da mümkündür belki. Şimdi geldik. Veziri bir yere kaçalım Çağrı. Böyle basit mantıkla oynayalım.
Olur. Yani D yedi demiştik hocam. Ve D yedi güzel bence hala.
D yedi zaten başka da yeri yok ki doğru dürüst. Değil mi?
Yok. Aynen.
Yani buralara kaçıp ne yapacağız ki? Buradan bir şey anlayamıyorum. Geldik tamam. Alıyoruz. Bu da tamam. Şimdi ne yapılabilir? İsteyes, istesek kaleyi. Şöyle isteyelim mesela.
O isteyelim hocam.
Şuradan istedik.
Kaleyi kaçalım. Mesela E beşe kaçalım.
Yine E beş tamam.
Ha, kaleyi hocam H beşe kaçmak da olur aslında. H beşe kaçarsak H üçü bile istiyoruz. Yani.
Ya bu kadar basit olmamalı diye ben şüpheleniyorum.
Ben de. Aynen hocam. Aslında ben de.
Ya çatal at bir şey ya, sanki basit yeni başlayana çatal sorusu gibi.
Hı hı.
<laughs>
Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok. Çağrı istersen biz bunda zaman harcamayalım. Yeni bir çalışma yapalım. Bu, burada hamlemizi yapalım.
Olur. Bir kale E beşi yapalım.
Yani ben daha ilerletemiyorum ki. Kale beş bitti gibi geliyor bana.
Tamam. Aynen.
Hani bir problem çözmek noktasında değilim yani.
Bence de.
Ne, ne, ne yapacağız?
Hı hı.
Geldik kaleye beşi. Ya biz bu taşı aldığımız, ya bunu aldığımız zaman üstün oluyoruz.
Yani rakibi düşünüyoruz aslında. Rakip.
Gayet rahat. Fil fazlayız.
Hı hı.
Fil fazla buradan pat da yapmayız herhalde.
Yok yani. Bence de hocam.
Yani yani siyaha bir hamle tavsiye olsa çözümlemeye çalışsak, tahlilini yapmak istesek yok ki öyle bir şey.
Aynen. Kale E beş yapalım hocam bence.
Yapalım, zamanımızı harcamayalım. Geliyorum. Eğer göremediğimiz bir şey varsa da şaşırırım yani burada.
Tamam. Bence de. Ben çok şaşırırım hocam.
Geliyorum kale E beş.
Gelelim hocam.
Evet, vezir D yedi.
Aynen.
Yine de temkinli davranalım Çağrı. Almadan daha iyi bir şey var mı?
C altıya alış olmaz hocam. Vezir alınca şah çekiyor bir de.
Hem şah çekiyor hem de fil tutar. Hatta mat mı ediyor?
Hı hı. Bir kale kapatırız belki.
Kale, kaleyi kapatırız.
Vezir kapatırız. Ama mat
Kaleyi kapatırız ama piyon miyon falan derken yine dağılıyoruz ve gerçi vezir kapatıyor. En sonunda dayanıyor ama kötü oluyor yani.
alıp alıp alttan diyor bir hocam. Vezir kapatmalarına.
Tamam da burada bize ne sordu şimdi bu? Ben anlamadım bu <laughs> suali. Alıyorum.
Başka bir şey yok.
Ya bazen hani ilk hamle basit oluyor, ikinci, üçüncü hamlede zorluk oluyor.
Alıştan başka.
Sanki diyoruz hani sual buradan başlıyormuş diyoruz ya.
Aynen.
Yani şimdi buna da sual buradan başlıyor desek gene bir zorluk yok gibi. Alıyorum.
Hı. Başka bir şey yok değil mi hocam? Başka.
Başka başka.
Kale
Yani başka da tehditkar hamle bulamıyorum. Şimdi yukarıya koysak bir şey ifade etmez.
Hı hı. Yok, alalım hocam bence fil. Tamamdır.
Alıyoruz.
Devamlı da yokmuş hocam sorunun. Belki farklı bir şey yapardı.
Yani motoru da çalıştırdım. Çalışıyor artık. Bir sıkıntı yok.
Hı hı.
E tamam, şimdi gösterdiği gibi ilerletelim.
Biz bir yolda hesapladık hocam. Hesapladığımız yolun hesabını göster yine.
Çağrı, böyle bir video yüklenir mi? <laughs>
Belki de şey yapalım. C altıya alışa mesela ne oluyor? Belki C altıya alışa çok...
E tamam, bari, bari biraz biz geliştirelim de en azından seyirciler oradan istifade etsin.
Yani bence de.
Ya geri, geri alalım.
Aynen hocam.
Ya en azından kötü, en azından biz evet C altının neden olmadığını bak bunu biz hemen anlamamıştık.
Burada C altıya alalım mesela.
Seyirciler de anlamayanlar varsa en azından onlar bunu seyrettiğinde bunu anlamış olsun.
Aynen hocam.
Bu neden siyahı iyi yapıyor? Siyah şu anda hafiften iyi oldu.
Aynen.
Bir puanı geçti herhalde, değil mi?
Hı hı. bir, bir nokta yedi şu an.
Evet. Böyle gel diyor. Tabii neden almıyor? Evvela ona bakalım. Yine kale E beş mantığı. Tamam, anladık orayı. Öyleyse bu çatala düşmeyeyim diye kaçtı.
Hı hı.
Bir daha al diyor. Şah alınca siyah iyi tabii buralarda. Göstergeye bakıldığında. Pozisyonda zaten bize onu anlatıyor.
Şahı açık gibi ama devam ettiremiyormuşuz.
Açık ama tabii üstüne gidemiyoruz. Bir şekilde toparlayabiliyor kendini.
Tabii bir kapatma da var. Aynen hocam.
Evet. Biz de şeyimiz, fil vezirimiz boşta, tutamıyoruz da mecbur yiyeceğiz.
Şahımızı hareket bile ettiremiyoruz.
Şu anda neden siyah daha iyi? Şah...
Şahımız hareket etmiyor ve hiç çıkacağı da benzemiyor şahımız.
Evet evet.
Bakayım.
Ondan dolayı değil mi? Yoksa taş sayısına bakarsan bizim piyonumuz da fazla.
Aynen. Hı hı. Ve kaleyle H üç almak da çok...
En azından en azından ne öğrendik? Yani kötü şah ve iyi şah. <laughs> Piyon fazlasına rağmen kötü pozisyon nasıl görülür?
<laughs> Aynen hocam.
İşte böyle görüyoruz.
Hı hı.
Beyaz nasıl geliştirir bunu? Her şeye rağmen bu oyun kayıp diyebilir miyiz? En azından bunları konuşabiliriz.
Aynen.
Kayıp denilebilir mi Çağrı bu oyuna?
Bence denmez hocam aslında. Bir piyon fazlamız var sonuçta. Bir piyon fazlayız sonuçta.
Fazla, fakat nereye kadar fazla olur o da? Şimdi hem şah kötü olacak, biraz sonra da piyonlar dökülecek belki.
Kalemizi de çıkamayacağız. Kalemiz hep birinci hatta kaldı.
Çıkamayacağız belki, bilmiyorum, yavaş yavaş kayıba da gider mi? En azından bunun, bunun incelemesini yapalım.
Hı hı.
Mesela gösterdiği hamlelerden devam ediyorum. Birazcık hızlandırıyorum. Böyle bir hamle gösteriyor. Piyon ilerliyor. Piyon isteniyor. Biz bu piyonları tam tutamayacağız gibi geliyor bana ama.
Bana da hocam. Aynen.
Çünkü düştü düşecek yani. Böyle geliyor.
Geliştiremiyoruz.
Böyle geliyormuşuz. Hala aşağı çıkamıyoruz. Şahımız çok fena. Bir hamle daha. Hamleler ilerledikçe siyahın avantajı artıyor gibi hissediyorum.
Ben de hocam.
Evet, o da istendi. Onu da buradan mütemadiyen savunma yapıyoruz. Ve de ciddi bir savunma da değil yaptığımız.
Yani taş kovalıyoruz sadece.
Sadece onu yapıyoruz. Yani bazıları savunmayla da maç kazanır ama bu öyle bir şey değil. Sadece uzatıyoruz gibi bir hava var.
Aşağımız çıktı.
Şahımız çıktı ama o bilerek bıraktı. Buradan taş piyon kazanayım diye bıraktı onu.
Hı hı. Aynen hocam.
Artık devam ettirmeyelim istersen. Bayağı rahatladı çünkü siyah.
Olur hocam. Bence de.
Evet, bu bu şekilde siyah alırmış bu maçı. Başka bakılacak bir şey var mı Çağrı? Şöyle tekrar bir başa dönsek.
Bir kale D sekiz demiştik.
Pozisyonumuz nasıldı? Buradayız. Evet.
Böyle.
Hemen alıp ondan sonra C altı gibi veyahut da başka bir şey değil mi?
Aynen. Yine kötü bir oyun sonuna giriyoruz hocam bence.
En azından üzerinde biraz konuşunca videonun kalitesi artabilir Çağrı.
Yine bakalım.
<laughs> Neden?
Hı hı.
Çünkü yani bu tamam doğru fakat yanlış nedir? Onları görüyoruz.
Aynen.
Aldık. Yine siyaha bir avantaj. Yine bizim şahın kötü pozisyondan kaynaklı bir avantaj sanki bu.
Bence de hocam. Aynen.
İlerliyoruz.
Mesela fil E üç neden öğreniyoruz hocam? Fil E üç
Fil E üç.
ve izin verilmiş hocam çünkü. Bir bakınca.
Evet. Şu anda fil E üç mü yapalım? Anlayamadım tam orayı.
Bir fil E üç yapsak kurtulamıyor muyuz diyecektim hocam. Hani filleri değiştiririz diye.
Evet. Evet.
Ama vezire izin veriyor o da.
Hı hı.
Dönelim. Başlangıçta başka bir şeyimiz var mıydı konuşacağımız? Burada. Ha şöyle bir şey konuşmuştuk. Çatala rakip böyle yaparsa alırız demiştik ve bilgisayar da al diyor. Hatta vezir alsak da olur mu?
Kaleye dedi.
Vezir alsak olmazmış ama. Neden olmazmış? Şimdi alsak mat var.
Alamıyoruz kaleyi.
Böyle. Rakip sıkışık şahtan faydalanarak rahat oynuyor tabi.
Aynen.
Evet ve çok rahat bir pozisyon sağladı. Yine siyahlar.
Yine sık.
Yine siyahlar çok iyidir. Alıyoruz, alıyoruz. Yine piyon fazla fakat yine şah kötü.
Hı.
Evet.
Aynen hocam.
Döndük. Fakat diğer türlü olursa burada kaleyi alarak oyuna devam edebilirmişiz. Çağrı işte böyle mesele. Ne yapalım? Sonlandıralım mı bunu?
Kullanalım hocam. Olur. Evet.
Evet. Yani az çok bir şeyler vardı. Yeni başlayanlar seyrederse videodan belki birkaç şey kapabilir diyelim.
Bence de güzel olur.
Her videonun bir hamlede mat çalışsak bile Çağrı onun bile belli insanlara hitap edeceğini düşünüyorum. O bakımdan bu da mutlaka birilerine hitap eder.
Bence de hocam.
Öyleyse Çağrı güzel bir çalışma oldu diyelim ve burada son noktayı koyalım.
Olur. Kendinize iyi bakın hocam.
Teşekkür ederim. Sen de görüşürüz.